Arkadaşlar herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Şimdi yayınlarda arcade soygunlarına geçeceğiz ama öncesinde şöyle bir video çekelim dedik merak edenler için. Arcade soygununun da videosunu çekmeden önce en iyi süreyi, gazinonun içinde en iyi süreyi elde etmek için en iyi hacker'ı açmamız gerekiyor. Onun için de haritadaki bütün sinyal jammerlarını patlatmamız gerekiyor. Şimdi hem güncel halini yapalım dedik. Şimdi helikopterimize bineceğiz. Bütün sinyal jammerlarını patlatacağız. Size de bunların yerini göstereceğiz. Bundan sonra da canlı yayında arcade soygununu yapacağız. Videolarını da çekeceğiz Wonder'la beraber. Şimdi helikopterimizi atlayıp bütün lokasyonlara gidip bu jammerları patlatarak size en iyi süreyi verecek gazinonun içindeki şeyi açacağız. Hacker'ı açacağız. Bu arada gazinoda iyi süre istiyorsanız iyi bir para kaldırmanız için bu hacker'ı açmanız lazım. Şimdiden herkese iyi seyirler dileriz efendim. Wonder Bey buyurun, kokpit sizindir.
Adettendir. Yazı mı tura mı abi?
Dik.
<chuckles> Bildiniz. <chuckles> Hadi gidelim.
Hadi atla bakalım.
Evet, birinci lokasyonumuz havalimanı. Sen roketi kullanabiliyor musun abi?
Evet. İstersem kullanabiliyorum.
Ha, ateş edebiliyorsan iyi.
Evet arkadaşlar, ilk lokasyonumuz hangarın orada. Havalimanının orada. <clears throat> Tam şurada.
Haritadan da göster abi.
Haritanın aşağısında şöyle. Şuradaki şeyin tepesinde. Evet, bu tamamlanmıştır.
Evet, sıradaki lokasyonumuz köprü altı.
Arkadaşlar ikinci jammer'ın yeri de hemen haritada şuradaki yine hangarın oradaki köprünün orası. Hemen şurada geliyorsunuz. Şunun tepesinde. Ama öbür tarafına dolansak daha iyi. Heh, süper. Nice. Diğerine geçebiliriz. Şimdi üçüncü jammer'ımız da arkadaşlar tam haritada şu lokasyonda. Hemen şuradaki siyah direğin üstünde.
Şuradan kendisini gelip patlatabilirsiniz. Geçelim efendim. Arkadaşlar diğer lokasyonda hemen şurada haritada. Şu su kulesinin hemen şu köşesinde.
Çevireyim mi uçağı? Yok,
Ulan vuramadım. Güzel. Bu jammer'ımız da patlamıştır. Diğer lokasyonda görüşmek üzere. Arkadaşlar diğer bir jammer'ın lokasyonu da haritada hemen şu noktada. Buradaki hastanenin şu şöyle bir göstereyim size. Şu tarafına, yoldan tarafına geldiğinizde şuradaki kulelerin orada. Arkadaşlar diğer bir lokasyonumuz da haritada tam şu nokta. Üstünde bulunduğumuz bu Center Los Santos yazısının iki L'nin arasında jammer'ı göreceksiniz. Arkadaşlar diğer lokasyonumuz hemen haritada şurada. Buraya geldiğinizde Maze Bank Arena'da Maze Bank'ın tam ortasında jammer'ı görebilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir lokasyonumuz hemen haritada şurada helikopter pistinin tam burası. Buraya geldiğinizde şu binanın yanındaki kulenin hemen şurasında.
Bunu şöyle daha rahat vurabilirsin.
Yok.
Arap. Vurmuyor mu böyle?
Böyle daha güzel. Arkadaşlar diğer bir lokasyonumuz hemen dönme dolaplarının orası, haritanın burasında. Geldiğinizde dönme dolabın çarkının şurasında kendisini bulabilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir lokasyonumuz haritada tam şurası. Buraya geldiğinizde saatin tam haritaya göre şu tarafına denk düşüyor. Şurada jammer'ı görebilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir jammer'ımızın lokasyonu haritada tam burada. Şu binanın şöyle haritadan da biraz yerini göstereyim. Tam şu tarafına geldiğinizde jammer'ı burada bulabilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir jammer'ımızın haritadaki bölgesi tam burası. Kendisini kulenin şöyle haritayı da şöyle bir göstereyim. Tam neresindeyiz? Şuradan vurabilirsiniz. Bu arada bizim böyle yukarıdan helikopterle vurduğumuza bakmasın. Biz video için hızlı olsun diye böyle yapıyoruz. Sniper'la, uzun dürbünü olan sniper'la bunları aşağılardan da buralara gelip çok hızlı bir şekilde vurabilirsiniz. Aklınızda olsun.
Yani böyle roket saldırabilir.
Evet, roketle de halledebilirsiniz. Yani helikopteri kötü kullanıyorum diyorsanız, ki helikopter kullanmak zor, sniper'la yapmak çok daha mantıklı. Aşağıdan gelip halledebilirsiniz. Hani bizim helikopterle yaptığımıza bakmayın. İlla bunu hava aracıyla yapmaya çalışmayın.
Arkadaşlar diğer bir lokasyonumuz şurası haritada. Buraya geldiğinizde şöyle etrafı da göstereyim. Şu binanın çatısına çıkarak şurada jammer'ı bulabilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir lokasyonumuz haritada tam şu nokta. Buraya geldiğinizde Hookah Palace'ın tam şu noktasında jammer'ı bulabilirsiniz. Haritada da şöyle yerini arabayla gelirseniz rahat bulabilmeniz için yukarıdan göstereyim. Arkadaşlar diğer bir lokasyon haritada tam şurada. Şuradaki banyasının orada. Biz yine oyun içinde yanlışlıkla bu bizim patlattıklarımızdan bir tanesi. Gelirseniz burada bulabileceksiniz. Arkadaşlar diğer bir lokasyonumuzda haritada tam şu noktada. Şuraya gelip şu kulenin direğin üstünde jammer'ı bulabilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir lokasyon haritada tam şu nokta. Kendisi kulenin hemen şu tarafında. Arkadaşlar diğer bir lokasyon haritada tam şu noktada. Hemen şuradaki vincin operatör kokpitinin orada bulabilirsiniz. Arkadaşlar diğer jammer'ın noktası haritada tam şurası. Şuradaki üniversitenin oraya geldiğinizde ön tarafının hemen kulenin şu camının orada. Arkadaşlar diğer bir lokasyon haritada tam, Allah büyütemedim. Niye büyütemiyorum? Heh. Şu noktada şuraya gelip KO Ritz yazan yerde hemen jammer'ı bulabilirsiniz.
Olmadı
Arkadaşlar diğer bir jammer'ın lokasyonu tam haritada şu nokta. Buraya geldiğinizde üst geçitin hemen şu tarafında jammer'ı görebilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir lokasyon haritada hemen tam şu noktada. Buraya geldiğinizde evin şurasında görebilirsiniz. Arkadaşlar diğer jammer'ın haritadaki lokasyonu tam burası. Buraya geldiğinizde şu ortadaki dikili taşta kendisini görebilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir lokasyon haritada tam şu noktada, radyo kulesinin orada. Geldiğinizde kulede şu ışıkların arasında bakın şu ışıklar çok parlıyor. Çok zor görünüyor. Hatta şu an ben bile göremiyorum.
Hı.
Biraz öbür tarafına dönsene Wonder.
Gel abi.
Tam bakın şurada. Heh. Hallettik.
Uçur bizi diğer noktaya. Arkadaşlar diğer bir noktamız hemen açık hava tiyatronun burada. Geldiğinizde kendisini şurada göreceksiniz. 27. jammer'ımızın noktası da arkadaşlar tam şurada barajın şu tarafında geldiğinizde hemen şurada suyun arka tarafında şuradan arabayla da gelip sniper'la vurabilirsiniz. Tam şurada. Arkadaşlar diğer bir jammer'ın ya da 28. jammer'ın lokasyonu tam haritada burası. FBI üssünün oraya geldiğinizde şöyle yerini de size göstereyim. Şu tren yolundan falan yine sniper ya da normal bir silahla vurabilirsiniz. Tam şurada. Arkadaşlar 29. jammer'ın haritadaki lokasyonu şu bölgede. Hemen şurada marketin buraya geldiğinizde şurada benzinliğin yanında marketin tabelasının hemen üstünde.
Öyle bir şehrin elektrik.
Arkadaşlar diğer jammer'ın haritadaki lokasyonu tam şurası. Buraya geldiğinizde şuradan şöyle haritadaki yerinde göstereyim. Yine şu aşağıdan tren yolunun oradan gelip şuradaki en uzun 3. ortadaki bacanın tam üstünde. Arkadaşlar diğer jammer'ın yeri haritada tam şurası. Şu satılık olan facility'nin orada şöyle göstereyim. Facility şurada, sarı şey burada, direkt burada. Şu rüzgar gülünün tam şurasında ama Emre beni biraz sağa çevirmen lazım, vuramıyorum.
Şöyle mi çevireyim?
Hayır. Benim olduğum tarafı rüzgar gülüne çevirmen lazım önündeki. Sol yap helikopteri.
Ha şunda mı? E desene, ben de öbür tarafta zannediyorum.
Nice.
Ben de merdivenli olan rüzgar göründü zannettim.
Yok yok bunda.
E desene başından ya. Evet. Girerim.
Arkadaşlar diğer bir nokta haritada. Şurada. Burada size biraz saldırabilirler. Dikkat edin. Hemen şurada vuruluyoruz. Kaçalım Fuat abi.
Abi.
Kaçalım.
Helikopter
Düşüyoruz.
Helikopterden dumanlar çıkıyor. Nereden geldik buraya?
Arkadaşlar diğer bir lokasyon. Allah, bütün polisler peşimize takıldı. Hapishanenin şurada. Geldiğinizde bakın şu aşağı in, aşağı in. Sniper.
Çabuk.
Tam burada, tam burada.
Revolver.
Kaç kaç kaç.
Revolver'la da sıkmasın ya.
<laughs> Elime o geldi, kaç. Burası dertli bir lokasyon. Buraya Buzzard'la gelip füze falan atmanız daha mantıklı arkadaşlar. Ya da helikopterle oranın çatısına gelip atlayacaksınız.
Evet.
İntihar dalışı yapacaksınız. Öldürüp öleceksiniz.
Evet.
Arkadaşlar diğer bir lokasyon haritada tam şurası. Buraya geldiğinizde şu Rebel yazısının yanındaki kulenin hemen şurada bulabilirsiniz. Arkadaşlar diğer bir jammer'ın yeri tam haritada şu noktada. Biz yine oyun içinde bunu almışız. Geldiğinizde şu kilisenin yoldan bu tarafına geldiğinizde şu tarafında olması lazım. Şurada olması lazım jammer'ın. Arkadaşlar jammer'ın diğer bir noktası hemen şu hangar sahasına gelip şu noktada kendisini patlatabilirsiniz. 35. jammer burada.
Burada arkadaşınızın hangarı yoksa peşinize direkt polis takılır. Ordu tanklarla birlikte size ateş eder.
Evet, burası biraz belalı bir yer. Buraya yani ölümüne gelip nokta atışı paraşütle buraya atlayıp şey yapabilirsiniz. Bir hava aracı çalıp atlayıp gelmek falan mantıklı. Tek başınıza yaptığınızı hesap ederek düşünüyorum. Ama bu bölgede hangarınız varsa herhangi bir problem olmaz. Aklınızda olsun bu arada. Arkadaşlar diğer lokasyonumuz hemen şuraya geldiğinizde haritanın şu köşesine şuradaki tabelada jammer'ı bulabilirsiniz. 36. jammer da burada. Ve saldırıya uğradık. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar diğer bir jammer'ın noktası haritada tam şurası yukarıda. Şuraya geldiğinizde şöyle bir etrafı da göstereyim. Şuradaki kırmızı kulenin tam tepesinde. 37. jammer da burada. 38. jammer'ın noktası arkadaşlar haritada tam şuraya geldiğinizde şuradaki tren yolunun köprüsünün bu tarafında hemen şurada görebilirsiniz. 39. jammer hemen haritada bu lokasyonda. Şuraya iskelenin ucuna geldiğinizde şurada çatıda göreceksiniz. Arkadaşlar 40. nokta haritada hemen şu bölgede Trevor'ın havalimanının yanında. Şuradaki su kulesine geldiğinizde logonun hemen şu tarafında bulabilirsiniz.
Arkadaşlar 41. Jammer noktası haritada tam şu lokasyonda. Şuraya geldiğinizde hemen buradaki kulenin üstünde kendisini görebilirsiniz. 42. Jammer'ın lokasyonu tam haritada şu noktada arkadaşlar. Şuraya geldiğinizde şuradaki YouTool yazısının orada 42. Jammer'ı bulabilirsiniz. Arkadaşlar 42. Jammer haritada şu noktada. Buraya geldiğinizde şu tesise hemen şuradaki boruların orada Jammer'ı göreceksiniz. Arkadaşlar 44. Jammer'ın lokasyonu haritada tam burası. Şu çiftlik evine geldiğinizde şuraya kulenin oradaki, şöyle yolu da göstereyim. Buradaki kulede, daha doğrusu bacada Jammer'ı göreceksiniz. 44. Jammer'ımız da burada. Dostlar 45. Jammer'da tam şurada lokasyon olarak haritanın üst bölgesinde. Buraya mümkünse helikopterle gelin. Çok ters bir yer. Jammer'ın kendisi de burada. Arkadaşlar 46. Jammer lokasyonu haritada şurası. Buraya geldiğinizde şu hamburger dinner yazısının oradaki şu uzay mekiğinin tam burada. Dostlar 47. Jammer haritada lokasyon olarak şurada. Buraya geldiğinizde de şöyle etrafı bir gösterirsem size. Şuraya gelip Jammer'ı şurada bulabilirsiniz. Dostlar 48. Jammer'ın lokasyonu tam şurası. Haritada, hatta çok hızlı gösterdim, bir daha göstereyim tam yerini göremeyen için. Şuraya geldiğinizde şurada göreceksiniz. Arkadaşlar 49. Jammer'ın haritadaki lokasyonu tam şurası. Şuraya geldiğinizde şu boruların tam trene bakan yüzünün orada yukarıda.
Arkadaşlar şimdi son kalan şey burada. Haritada da lokasyon olarak tam burası. Biz burada bir teknik hata yaptık. Bunu hatta ilk koyduğum videonun başına koyarım. Arkasından koyarım hatta yapabilirsem, montajda nasıl olacak bilmiyorum. Limana geldiğinizde geminin biz sadece öbür tarafını göstermiştik. Meğersem bu tarafındaymış. Sağlamasını yaptığımızda fark ettik. Bizim için 50 ama sizin için ilk başta yaptığımızlarımızdan bir tanesi olacak. Jammer bu tarafta arkadaşlar. Ve böylelikle bütün Jammer görevlerini tamamlamış ve kendinize heistlerde en iyi süreyi veren, daha doğrusu heistlerde derken Gazino heistindeki en iyi süreyi veren hacker'ı açmış olacaksınız. Daha rahat para toplamanız için bu önemli. Yapmak isterseniz size şöyle bir güncel haritasını çıkaralım. Yerlerini görün istedik. Bugünkü pilotumuz Wonder'dı. Kendisine emekleri için teşekkür ediyoruz. Video için bizi hızlıca uçurarak sağa sola gönderdi.
Rica ederim efendim.
O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Bizim için bir şeref.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu arada videomuzu likelamayı, sorunuz varsa bir yorum atmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.